Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün iki tane led T on ampulü aldım. Şimdi bunların bir tanesini plakalığa takacağım. Birini de farıma takacağım. Önce plakalığa bir takalım. Fara daha sonra takacağım. Fara led ampul almıştım. Onun tanıtımı yaparken takacağım. Şimdi sadece bir plakalığa takalım. Hem bir aydınlatmasını görelim nasıl olduğunu. Evet, sökelim bakalım şimdi buradan. iki tane cıvata zaten. Şöyle çekeceğiz. Tamam. Şimdi buradan alalım bunu. Bunun biliyorsunuz artı eksisi var. Yanmazsa ters çevireceksiniz. Şimdi şöyle bir taktım. Bir çalıştırayım bakalım şimdi. Kontağı açayım. Yanmazsa ters çevireceğiz. Bir sıkıntı olmaz yani. Zarar vermiyor ampule. Yanmadı. Ters çevireceğiz. Şöyle çıkartıp ters çeviriyorsunuz. Tamam. Evet, yandı. Gördüğünüz gibi ışık şiddeti çok iyi. Bayağı bir güzel aydınlatıyor yani. Şeye benzemiyor. Şöyle de takıp görelim. Evet, çok güzel. Gece yani bayağı bir aşağı bir aydınlık yapacağını umuyorum. Kontağımızı kapatalım. Değiştirmesi bu kadar basit. Yerine takalım. Yani bunların iyi tarafı ısınmıyorlar. Ee, şeye de zarar vermiyor. Duya da zarar vermiyor. Diğerleri ısındığı için belli bir zaman sonra duy kırılıyor. Ne bileyim, plastikleri çürümeye başlıyor. O yüzden led ampul iyidir. Şu arkayı da düşünüyorum ama bakacağım bakayım, bulabilirsem arkaya da takacağım. Arkadaşlar videomdan bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.